Oğuz.
Son varken yine.
Oğlum vallahi adam hilesiz oynuyor lan. Ortadan çıkacak, çıktı.
Bizi burada yanımda. Yanımda.
Girişte biri. Benim burada resliyor.
Res attı, res attı, res attı, res attı.
Aşktan ölen tekrar
Göremedim. Storm'u izliyordum.
Vallahi ben de göremedim.
ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir
Ne yaptın ki?
dört yüz yirmi bin
daha gelmez diyorlar.
dört yüz yirmi bin G P kaldı yarbay.
Söylesene söyle inanayım.
Gelmeyin, geri dur, geri dur. Gel.
Söylesene söyle inanayım.
Ben bomba atarken yakalanmayın.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum.
Lan oradan bana attı ya. Allah Allah.
Deli diyorlarmış benim halime.
Gel gel gel. Sağda yüz elli canı var. Çıktı.
Gelmişine geçmişine sayıyormuş.
Ya bırak onu da biz vuralım ya.
Güzel.
Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Daha sifte atamadık lan.
<laughs> Atarsın canım. Daha dört oyun var burada. Bak ben bomba atarken gelmeyin, tamam mı? Ben yakalayayım, ondan sonra basın. Geri dur. Ferguson geri dur. İyi ki geri dur dedim ha. Ya Asilem gelme. Bak geri dur diyorum sana.
Benim taktiği yapıyor adamlara.
Sende Lee var bak. Sende Lee var. Bendeki normal karakter. Sen geri duracaksın. Sen ölmeyeceksin. Ben tek gidiyorum ama sen tek gitmiyorsun. Dur.
Akan gözyaşını kurut diyorlar.
Sağlı sollu yakaladım onları.
Coştu deli gönlüm durut diyorlar.
S D.
Ya Vasilem vur şunu.
Unut onu artık, unut diyorlar. Söylesene söyle inanayım.
Canları az zaten.
Oğlum ben varım burada.
Söylesene söyle inanayım.
Rese gerek mi var? Kafa koydum ikisine de.
Canları az lan.
Hayatı tesbih yapmışım,
Kafa attım. Canları full olsa da fark etmiyor. S L ile kafa attım.
Bırak.
sallıyormuşum.
Bariyeri atamazsın tek hemen
Adını
Atar.
yanda.
S L atar.
duydukça
T L bu.
Deli diyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuş.
Ne biçim karakterseniz satayım.
Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
Serius sağda pusuyor. Geldi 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 geldi. Bekle bekle bekle. Geldi. Sık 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 sık.
Oha.
Furkan resliyorlar.
<laughs>
Bekle. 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 Çık. Bu sık. Sık.
Yürü lan Furkan. T V verilir. Videoyu video çekiyor mu?
Gönlüme dikili mezar taşına bekleme yazdırdım boşu boşuna. Sevmemiş diyorlar Allah aşkına.
Oğlum burada prolar var ya. Siz yanlış adama çarptınız.
Söylesene söyle, inanayım mı? Söylesene söyle, inanayım mı?
Altısı mı? Dört kişiler nasıl altı?
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum.
seksen can var lan.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum.
Tahtayı geç kırdım. Kırmasaydım daha çabuk öldürecektim de.